Efendim çene altından bağlanacak. İşte o bildiğimiz uzaylı modeli gibi bağlanmayacak. Bunlar konuşuluyor. Bugün bütün gazeteler o şekiller üzerine analizlerini yoğunlaştırmışlardı. Ben de diyorum ki Fatih Bey, biraz biz de şekiller üzerine konuşalım. Yani madem ki herkes konuş.
Bugün ben sana türban bağlayacaktım. Epey bir aradım. Evde aradım, bulamadım.
Bende de yoktu.
Yok mu evde?
Yok. Yok yani.
Bulsam iyi olacaktı. Çünkü şekiller üzerinde daha rahat konuşuruz şimdi. Öyle bağlama, böyle bağlama.
Evet.
Bir şey bulduk ama o da pek türbana benzemiyor. Yani onu bağlayamayız da.
Olsun. Atkı gibi.
Tak bakalım yakışacak mı? Alış. Evet.
Alış. <laughs>
Olmadı, saçlar maçlar görünüyor. İçine bir şey daha takman lazım.
Saç görünmeyecek değil mi?
Görünmeyecek.
Şöyle mi yapmam?
Ha, komple kapatacaksın, evet.
Şöyle.
Alttan da fiyonk yapacaksın. Anneannem gibi oldun ha. <laughs>
Yakışmadı ya.
Yo, yakıştı, güzel oldu vallahi.
Yakıştı mı?
Yakışsa yakışmasın yani 10 sene sonra artık böyle sunarız bu programı da.
Valla dün Murat Bardakçı sana en çok peçe yakışır demişti, siyah peçe. Böyle mi? Böyle mi bağlayacağız?
İyi olur vallahi.
Ya bu tamam mı yani?
O tamam değil, fiyonk olacak altta ama onu fiyonk yapmak, fiyonk yapmak.
Bu türban olmadığı için yapamıyoruz ama.
Ama fiyonk da olabilir.
Siz biliyorsunuz ama bu işleri nereden nasıl bağlanacak.
Vallahi güzel. Güzel oldu.
Ben hiç bilmiyorum.
Haber yapa yapa öğrendik yani.
Böyle.
Evet öyle. Sen böyle sür istersen.
Saçlarımı mahvettim.
<laughs>
<laughs> Yok.
Ya işte tabii bunlar komedi ya.
Ben almayayım istemiyorum, sağ olun. Boğuldum. Boğuldum, istemiyorum.
Sıktı değil mi?
Evet, sıktı.
Vallahi biraz can sıkıyor hakikaten bu tartışmalar. İsteyen bağlasın, isteyen bağlamasın, karışmayız da.